Français. Deux, tout, tout docteur français.
Two, two, yeah. Two doctor.
Tout docteur français.
Yeah, doctor.
Climbing.
yirmi sekiz yaşındaki Fransız dağcı dağda mahsur kalan eşinin kurtarılması için ekipleri yönlendirmeye çalıştı. Genç kadın Fransa'dan Türkiye'ye gelen yedi kişilik dağcı grup arasındaydı. Fransız karı koca Niğde'nin Çamardı ilçesindeki Aladağların Demirkazık zirvesine tırmanışa geçtiler. Bu sırada talihsiz bir kaza oldu. otuz üç yaşındaki Fransız dağcı Anthony Prost iki bin beş yüz metre yükseklikte kayalıklardan düştü. Kadın dağcı eşinin yaralanması üzerine jandarmayı aradı. Yardım istedi. Jandarma arama kurtarma timi çalışmalara başladı. Fransız dağcı çifte kısa sürede ulaşıldı. Yaralı dağcıyı kurtardılar. Göğüs kafesi kırılmıştı. Ekipler hastaneye götürmek için kaza bölgesine Konya yüz otuz beşinci filodan helikopter istediler. Fransız çift askeri helikopterle Adana'daki Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı dağcının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.